Muhsin'e, gelinlere, anana, babana, hepsine çok selam söyle.
Evet, gel. Ayşe'ye, Selahattin'e selam ederim hepsine. Bundan sonra gelinden hepsine, Ali'ye, Emine geline. Hakim var be, çocukların hepsine. Hakim var be, bilemiyorum ben de. Çok çok selam ederim. Gözlerinden öperim. Beni hiç unuttuğunu duruyorlar, darılıyor açık ya. Olsun bakalım. Ha? Bunu da çek.
Ya çabuk diyeceksen gari.
Selam götürür. Ben diyemedim ben.
Muhsin'ime selam götürün.
Muhsin'ime selam götür gelinlere.
Oraya bakma, buraya bak.
Çocuklarıma, Abdullah'ıma.
Ne oraya bakacaksın?
Mustafa şeye,
Kalk mamalar gel. Hadi kalk mamalar gel.
Şefi'ye, Cemal'ime, Muhsin'ime hepsine selam götür.
Emzir bakalım. Emzir. Gel, gel oğlum beneke gel.
Hayriye'ye, Hacel'le, Yılmaz'a.
Altından çek, iyicene, Ali çabuk elinden yandan kaç.
Temel attığını sen de pek şey
Geliyorum.
Bırak be ben
Muhsin'im sana illa bakar kurlar anam diye.
Bak, di kız.
Dedim işte gari kapat.
Dedi ya dedi gari tamam.
Belki bezin önüne topla sen de.
Sen aşağı unatla şey.
Birinci girem alıyorsun ya ama gari benim ben
Unatla diyor bezin unatla.
Ben çok oldum gari.
Muhsin gözlerinden öperim oğlum. Nicere gelin gözlerinden öperim. Sonra Abdullah'ın Şefi, Seniye gelini, küçük çocukların ikisini de hepsini gözlerinden öperim.
Hadi kalk.
Oğlum hasretlik zor ne diyeyim. Bayağı 6. 7. aylarda geliyordunuz, 9. aya ıradı izininiz. Ne diyeyim oğlum? Bir şey diyecek yanımız yok. Şimdilik iyiyiz bakalım. Eve suyu gettik. İyi mi? Şimdi bir de yol oluyor, asfalt oluyor Balıköy yanlarına. Başka bir şey yok oğlum. Biz burada bir şey yok.
Dede dede.
Ne çirkin oluyor insanın şeyleri.
Çirkin değil be, size öyle geliyor.
Kaçma gelin. <laughs> Dilek. Bay bay de kızım, bay bay de. Hadi bay bay de, bay bay de. Bay bay, bay bay de, bay bay de. Bay bay de kızım.